Y K Enerji'nin ve Orman İşletmesi'nin kesim için on beş Temmuz Perşembe, yani bugün buraya geleceğin duyumunu aldık ve yine İkizköylüler olarak bugün burada toplandık. Beklemedeyiz. Çok sıkıntılıyız, çok stresliyiz. Bu kadar haykırmamıza rağmen, bu kadar bağırmamıza rağmen Akbelen Ormanı bizim akciğerimizdir, vermiyoruz, kestirmiyoruz dememize rağmen halen daha bu talan neden? Burası bizim akciğerimiz. İkizköylüler olarak her zaman burada toplanıp ormanımızı savunacağız sonuna kadar. Artık yeter.
Tam kırk yıldır termik santrallerin ve kömür madeninin zehirli gazı, tozu yüzünden zaten Milas halkı olarak sağlığımızdan istemeye istemeye feragat ettik. Kimse bize kömürden elektrik mi istersiniz, sağlıklı bir yaşam mı sormadı. Bu santralleri, madenleri açarken. Şimdi üstüne bir de bu hava kirliliğinin koronavirüs salgınını daha da kötüleştireceğini öğreniyoruz. Milas zaten Covid on dokuzun çok ağır yaşandığı bir yer oldu. Çok sayıda kaybımız var. Bu salgın bizimki gibi orman içi köylerde bir nebze daha az yayılmıştı. Ama şimdi Akbelen ormanımızı kaybedersek kömürün tozu ile hastalık hızla İkizköy ve çevre köylerimize de yayılacak. Ne için, kimin faydasına sağlığımızdan oluyoruz? Ölüyoruz artık, yeter. Bu ölümcül kararları alanların kanun önünde hesap vermesini istiyoruz.
Bizler Kardok Doğa Koruma Derneği olarak Milas'ın İkizköy Mahallesi Akbelen mevkiindeki ormanlık alanda Y K Enerji Şirketi maden açık işletme izni verilmesine dair Orman Genel Müdürlüğü'nün kararı nedeniyle Orman Genel Müdürü ve Genel Müdür Yardımcıları hakkında Milas Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Bu davası açılmasını talep ettik.